Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans hile linki göstereceğim. Hemen şuradan. YouTube atmıştım zaten linki. Şöyle açılsın YouTube. Geçmiş değil. Videolarım. Evet. Bu. Videoyu değiştireceğim işte buradan. Evet. Şu. Buna giriyoruz arkadaşlar. Böyle olanlar. Bu yenisi yani. Dosya, dosya önceden de çekmiştim. Linki değiştirmiştim. Bu yenisi şu an. Bir şey oldu, bir dakika. Arkadaşlar buradan download'a böyle basacaksınız. Ben indirdiğim için. Hemen şuradan şöyle kapatalım. Buraya geliyoruz. Bak işte bu arkadaşlar. Clash of Lights S üç. Giriyoruz hemen. Yani ben şu an girmezse server dolu demektir yani. Siz yine de indirin. Evet. Gördüğünüz gibi doluyor. Evet, doluyor. Doluyor. Doluyor, doluyor, dolu. Evet arkadaşlar, ben zaten hesabımı geliştirmiştim. Bunları full ben yaptım. Her şeyi siz yapıyorsunuz. Mesela bunu alıp her şey seviyesini siz fullüyorsunuz. Yani emek gibi. Ama para var sadece. Para hilesi var. Emeğinizle yapıyorsunuz. Ya emeğiniz demeyeyim de. Kendiniz geliştirmekle uğraşıyorsunuz. Böyle sadece. Öncekinde hepsi vardı. Sıkı, sıkıcı oluyordu. Şu an ama sıkıcı değil yani bana göre. Evet, şu videomuz bu kadardı. Bunu izleyip like atıp abone olursanız iyidir, güzeldir. Hepinize selam veriyorum ve bay bay.